Herkese merhaba. Robolink YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Robonio firmasının geliştirmiş olduğu Robonio G S M Shield'i inceleyeceğiz. Dilerseniz kutumuzu açarak başlayalım. Kutunun içinden bir adet Robonio G S M Shield, bir adet de anten çıkıyor. Antenimizi takalım. Antenimizi de taktığımıza göre Robonio G S M Shield'e göz atalım. Karta baktığımızda oldukça popüler olan S I M sekiz yüz C modülün kullandığını görüyoruz. Sol tarafına baktığımızda ise güç yönetim kısmını görüyoruz. Oldukça güçlü bir güç yönetim kısmı var. Aşağı tarafa baktığımızda ise nano SIM girişini görüyoruz. Artık çoğumuz nano SIM kullandığımız için ekstra bir büyütücü aparata ihtiyaç kalmıyor. SIM kart girişinin aşağı tarafına baktığımızda ise mikrofonu görüyoruz. Ses kalitesi oldukça güzel. Bunu yapacağımız örnek uygulama ile de göreceğiz. Mikrofonun sağ kısmına baktığımızda ise speaker çıkışlarımızı görüyoruz. Buradan harici olarak istediğiniz kendi speaker'ınızı takabilirsiniz. Speaker çıkışının sağ tarafına baktığımızda ise bir adet Bluetooth anten çıkışını görüyoruz. Buraya uygun olan bir anteni taktığınız zaman Bluetooth desteği de bu kartta mevcut. Anten çıkışımızın sağ tarafına baktığımızda ise iki adet buton görüyoruz. Bunlardan biri Power Key, diğeri User butonu. Power Key butonuna üç saniye basılı tuttuğumuzda SIM kart kısmını aktif ediyoruz. User butonu ise kullanıcıya bırakılan, kullanıcının istediği fonksiyonu atayabilmesi için konulmuş buton. Butonların da üst kısmına baktığımız zaman bir adet anten görüyoruz. Anten oldukça güçlü bir anten. Şu anda stüdyomuz yerin bir kat altında ama çekim kalitesi gayet güzel. Şimdi ise örnek uygulamamıza geçelim. Birinci uygulamamızla başlıyoruz. İlk uygulamamız S M S ile led yakma. Bunun için gerekli malzemeleri alalım. Bir adet Arduino Uno, bir adet led ve son olarak SIM kart. Devremizi kurmaya geçelim. SIM kartımızı kartın üzerinde gösterildiği şekilde takıyoruz. Kartı ters takmanız durumunda SIM kart koruma devresi aktif oluyor ve kartınızı bozulmaktan kurtarıyor. Evet, SIM kartımızı da taktık. Şimdi G S M Shield'imizi Arduino'ya takalım. Oldukça kolay bir şekilde takıldı. L E D'imizi G S M Shield'in üzerine takalım. L E D'imizin artı bacağını on üç numaralı pine gelecek şekilde takıyoruz. L E D'imizi taktık. Kartımızın çalışması için gerekli olan yedi voltu kartımızın V I N girişinden takıyoruz. yedi voltu da kartımıza bağladık. Şimdi yazılım kısmına geçelim. Kütüphanemizi kurarak projemize başlayalım. Arduino I D E'den taslak, library ekle, zip kitaplığı, indirilenler, Robonio G S M Shield Library, Open. Şu anda bende hata verdi çünkü ben daha önceden yüklemiştim. Kütüphanemizi yükledikten sonra dosya, örnekler, aşağı kısma gelerek Robonio G S M Shield örneklerinden S M S L E D on off örneğini açıyoruz. Kodun bu kısmına S M S göndereceğimiz telefon numarasını yazıyoruz. Telefon numaramızın başına ülke kodunu girerek yazıyoruz. Telefon numaramızı da yazdığımıza göre kodu yükleyelim.
Kodumuz yükleniyor. Sistemin açıldığına dair mesaj telefonumuza geldi. Şimdi L E D'imizi yakalım. L E D'imizi yakmak için L E D open komutunu büyük harflerle gönderiyoruz. Gönderdik. L E D'imizin yanmasını bekliyoruz. L E D'imiz yandı. Ve S M S olarak L E D'in açıldığına dair bir mesaj telefonumuza geldi. Şimdi de L E D'imizi L E D close diyerek kapatalım. L E D close komutumuzu da gönderdik. L E D'in kapanmasını bekliyoruz. Ve L E D'imiz kapandı. Telefonumuza yine L E D'in kapatıldığına dair mesaj da geldi. S M S ile L E D aç kapa uygulamamız bitti. Sıradaki uygulamaya geçelim. Dosya, örnekler, Robonio G S M ve arama yapma örneğimizi açıyoruz. Açılan örnekten arama yapacağımız telefon numarasını giriyoruz. Numarayı da girdikten sonra kodumuzu yüklüyoruz. Bu uygulama ile mikrofonumuzun kalitesini test edeceğiz. Yükleme tamamlandı. L E D'imizi çıkartalım ve aramasını bekleyelim. Sesim geliyor mu?
Evet.
Güzel mi ses kalitesi nasıl?
Evet, güzel.
Sesimi az önce Robonio G S M'in mikrofonundan duydum. Ses kalitesi oldukça başarılı. Bu uygulamamızın da sonuna geldik. Son bir değerlendirme yapıp videomuzu kapatalım. Robonio G S M Shield rakiplerine göre uygun fiyatlı ve fiyatına göre daha çok özelliği bulunmakta. Robonio G S M Shield'in beğendiğim özellikleri güç yönetim kısmının iyi olması, SIM sekiz C modülün kullanılması, kullanıcıya ait buton bulundurulması ve SIM kart kısmının korumalı olması benim hoşuma giden özellikler arasında. Elimden geldiğince Robonio G S M Shield'i size tanıttım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.